İyi akşamlar. B B N Spor programıyla karşınızdayız. Ben Tarkan Kaleli. Hemen günün ilk maçıyla başlayalım. Ee, daha doğrusu şu an oynanan maçıyla başlayalım. Yeni Malatyaspor Fenerbahçe'ye konuk oluyor. Saat on dokuzda başlayan mücadele Fenerbahçe'nin bir sıfır üstünlüğüyle devam ediyor. Fenerbahçe Süper Lig'in on dokuzuncu haftasında Öznur Kablo Yeni Malatyaspor'u ağırlıyor. Ligde üç haftadır galip gelemeyen Fenerbahçe, Yeni Malatya karşısında kötü seriyi sona erdirmenin hesapları içinde. sekiz maçtır kazanamayan ve düşme hattında bulunan Simi Duka'nın yönetimindeki Sarı Kırmızılılarsa zorlu deplasmanda sürpriz peşinde. Fenerbahçe Yeni Malatyaspor maçında sahada yer alan ilk on birlerse şöyle. Fenerbahçe Berke Özer, Osayi Samuel, Kim Min-jae, Attila Szalai, Filip Novak, Miguel Crespo, Sosa, Mert Hakan Yandaş, Mesut Özil, İrfan Can Kahveci ve Serdar Dursun'la mücadeleye devam ediyor. Yeni Malatyaspor ise Ertaç Özbir, Semih Kaya, Sadık Çiftpınar, Valeis, Mustafa Eskiheliç, Haddadi, Abit, Endonk, Münir, e, Yeni Malatyaspor'un ilk on biri ve saat on dokuzda başlayan mücadele Fenerbahçe'nin bir sıfır üstünlüğüyle devam ediyor. Süper Lig'in on dokuzuncu haftasında Göztepe ile Adana Demirspor bir bir berabere kaldı. Süper Lig'in on dokuzuncu haftasında Göztepe ile Adana Demirspor bir bir berabere kaldı. Adana Demirspor savunmasındaki büyük hata sahalarda ender görülecek bir golle maçı eşitlerken bu sonucun ardından Göztepe'nin üç haftalık mağlubiyeti, Adana Demirspor'un ise üç haftalık galibiyet serileri sona ermiş oldu. Çaykur Rizespor evinde hüsrana uğradı. Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanda ilk kez kazandı ve üç puanı hanesine yazdıran taraf oldu. Süper Lig'in on dokuzuncu hafta karşılaşmasında Gaziantep Futbol Kulübü Çaykur Rizespor'u deplasmanda bir sıfır yendi. Konuk ekibe üç puanı kazandıran golü kırk dördüncü dakikada penaltıdan Maxim attı. Gaziantep bu sezonki ilk deplasman galibiyetini elde etti. Gaziantep ekibi puanını yirmi sekize yükseltirken Rizespor ise on yedi puanda kaldı.
Ve lider Trabzonspor, Bordo Mavili ekip sezonun ilk yarısını rekor kırarak tamamladı. Antalyaspor maçına kadar namağlup lider olarak ilerleyen Trabzonspor ilk yarılar rekoru kırdı. yirmi yedi maçlık yenilmezlik serisi on bir Aralık tarihinde son bulan Karadeniz ekibi ligin ilk yarısını lider tamamladı. otuz altı gol atan ve kalesinde on dört gol yiyen Trabzonspor bu sonuçlarla ligin ilk yarısında en az gol yiyen ve en çok gol atan takımı. Karadeniz ekibi ilk yarı boyunca da kalesini sekiz maçta gole kapattı. on dokuz maçta on dört galibiyet, dört beraberlik ve bir mağlubiyet alan Bordo Mavililer kırk altı puanla lider konumda. En yakın rakibiyle arasındaki fark on puan. Trabzonspor'un ilk yarının son maçında Başakşehir'le sıfır sıfır berabere kalması Konyaspor'u umutlandırdı. Yarın Beşiktaş'ı yenerek puan farkını yediye indirmek istiyor. Trabzonspor'un yakaladığı bu başarı Süper Lig tarihine de geçti. Ligin başlangıcından bu yana ilk yarılar itibarıyla en çok puan toplayan takım oldu. iki bin beş iki bin altı yılında Fenerbahçe'nin elde ettiği kırk beş puanlık başarı da böylelikle ekarte edildi. Evet, yarın oynanacak maçlarla Süper Lig'in ilk yarısı tamamlanacak. Peki bugüne kadar oynanan maçlarda bu hafta neler yaşandı? on dokuzuncu haftanın ve bugün oynanan mücadelelerin skorlarını ekranlarınıza getirelim. Dün oynanan maç sonuçları şöyle. Kasımpaşa Altay'ı iki sıfır yendi. Atakaş Hatayspor deplasmanda Giresunspor'u bir sıfır mağlup etti. Galatasaray Fraport T A V Antalyaspor'u iki sıfır geçti ve şu anda da Trabzonspor Medipol Başakşehir karşılaşmasını anlattık ve o mücadeleden de Trabzonspor puan kaybıyla kapattı. Çaykur Rizespor bugün Gaziantep Futbol Kulübü'ne yenik düştü. bir sıfır sonuçlandı maç. Aytemiz Alanyaspor bir, Fatih Karagümrük bir, Göztepe bir, Adana Demirspor bir ve Fenerbahçe Öznur Kablo Yeni Malatyaspor karşısında bir sıfır üstünlüğünü koruyor ve yarın oynanacak maçsa Yukatel Kayserispor Demir Grup Sivasspor arasında gerçekleşecek ve aynı zamanda hem ilk yarının hem de e, bu haftanın kapanış maçı olacak maç İttifak Holding Konyaspor ve Beşiktaş mücadelesi olacak. Bu maçlar da yarın başlayacak. Beşiktaş Kulübü'nün iki bin yirmi yılı olağan idari ve mali genel kurulu Akatlar Spor Salonu'nda gerçekleşti. Ahmet Nur Çebi ve yönetiminin görevde olduğu iki bin yirmi yılı genel kurul tarafından idari ve mali açıdan ibra edildi. Beşiktaş Kulübü'nün Akatlar Spor Salonu'nda gerçekleştirilen iki bin yirmi yılı olağan idari ve mali genel kurulunda bir Ocak iki bin yirmi otuz bir Aralık iki bin yirmi döneminin ibra oylaması gerçekleşti. Ahmet Nur Çebi ve yönetiminin görevde olduğu sürenin idari ve mali açıdan ibrası genel kurul üyelerine soruldu. Çebi ve yönetimi oy çokluğuyla idari ve mali açıdan ibra edildi.
Bu sene Beşiktaş'ta genel kurul oldukça hararetli geçti. Özellikle Fikret Orman'ın açıklamaları Beşiktaş camiasında etki eden açıklamalardı. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi olağan idari ve mali genel kurulunda açıklamalarda bulundu. Çebi'nin gündeminde Fikret Orman'ın açıklamaları vardı.
Helallik vermeyecekmiş. Yahu kardeşim, ben senden helallik falan istemiyorum ki. Ben sana ne yaptım? Senin bana teşekkür etmen lazım. Millet paralar nerede Fikret Orman derken seni aklayacak bir rapor çıkartmaya, önüne koymaya çalıştım. Al raporu, git savun kendini. Git savun. Nedir bundan korkun? Nedir imtina ediyorsun? Niye böyle üstümüze üstümüze geliyorsun? Söyledim. Bu bir şanstır sizin için. Biz bunu yapıyoruz. Biz bunu yapmasak kardeşim senelerce sana Fikret Orman paralar nerede diyecekler. Kötü mü yaptık yani? Eğer haklıysan sana bir şans tanıyor burası. Buyur hallet. Burası senin. Rapor da senin. Sahip çık raporuna.
Ve böylelikle B B N Spor programının bugünlük, bu haftalık sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.